Sırada doğal ahşaptan kullanışlı ve sağlam ürünleri üreten bir firmamız var. Detayları Ahmet Bey'den öğreniyoruz.
İvana, sana çok teşekkür ediyorum. Seni ve bütün izleyicilerimizi ahşabın dünyasına götüreceğim. Tabii ki kimin eşliğinde? Ahmet Bey'in eşliğinde. Kendisi küçükten büyüğe ahşabın aslında en ince detayına kadar işleyebiliyorsunuz. Bu konuya gireceğiz ama önce nasıl başladı bu fikir, nasıl ortaya çıktı bunu öğrenmek istiyorum sizden.
Şimdi daha öncesinde arkadaşlarımızla bir restoranda kahvaltı ederken bir lambader gördük. Bu lambaderden esinlenerek bu sektöre giriş yaptık. Bu lambaderi başta kendimizin yapabileceğimizi düşündük. Evimize bir ürün yaptık. Daha sonra bunu orta sehpalar takip etti. Daha sonrasında da zaten diğer ürünleri üreterek sektöre giriş yaptık.
Evet, gerçekten de ilk önce lambader üretilmiş. Peşi sıra sonrasında farklı ürünler gelmiş.
Evet. Evet.
Neler bu ürünler?
Yani ürün çeşidimiz çok fazla artık. Başta lambader ve aydınlatma ürünleriyle başladık. Abajurlar ve avizeler, orta sehpalar ve zigon sehpalar bunu takip etti. Daha sonrasında yemek odası takımları, TV üniteleri, ahşap kitaplıklar bunları takip etti.
Hı hı.
Daha sonrasında yani bir ev içerisinde, ofis içerisinde kullanabileceğimiz bütün ürünleri aslında artık ahşaptan üretebiliyoruz.
Evet, artık restoranlarda, sunumlarda da ahşap malzemeleri çok görüyor oluyoruz. Sanıyorum ki hem sağlık açısından hem görsellik açısından bir bütünü sağlamış oluyor.
Evet. Şimdi biz restoranlarda üretim yapılırken, aslında sadece restoranlarda değil, genel olarak ürünlerin üretimi yapılırken kimyasal madde kullanılmamakta. Hepsinde organik ahşap yağları kullanılmaktadır.
Hı hı. Ahmet Bey, tabii artık restoranlarda dahi önümüzde sunumların ahşap malzemeler üzerinden olduğunu görüyoruz. Hem sağlık açısından hem görsellik açısından bir bütünü sağlıyor diyebilir miyiz?
Evet, bir bütün sağlamaktalar. Ahşap ürünler zaten sağlığa yararlı ürünler.
Hı hı.
Bu ürünlerin üretimini yapılırken organik ahşap ürünleri, organik ahşap yağları kullanmaktayız biz. Bu ürünler kimyasal madde içermemekte. Herhangi bir şekilde gıda temasında bulunulduğu zaman vücuda ve insan sağlığına zarar vermemektedir.
Bu kullandığımız masaya da aynı şey geçerli değil mi?
Evet, bu masada da organik ahşap yağı uygulanmıştır.
Evet, güzel de bir parlaklık veriyor aslında. Cilaya gerek kalmıyor sanıyorum. Herhalde o yağ da bir cila işlevi mi görüyor parlaklık açısından?
Yağ cila işlemi görmemekte aslında. Yağ tamamen ahşabı korumasıyla kaynaklı. Parlamasının sebebi Yani ince zımparalar kullanılarak zımpara yapılmasından kaynaklı.
El işçiliği ön planda.
Evet.
Peki üretime geçelim dilerseniz. Üretimde şimdi bir lambaderle başladık dedik ama sonrasında talebe göre mi bu ürün yelpazesi genişledi?
Şu an daha çok kişiye özel üretimler yapmaktayız biz. Müşterilerimizin talebine göre birçok ürünü yapmaktayız. Ahşapla alakalı bir sınırlama koymuyoruz şu anda müşterilerimize. Bir yemek masası da üretebiliriz. Ahşaptan bir konuta kadar birçok şeyi üretebiliyoruz.
Evet.
Burada tamamen müşterinin talepleri önemli.
Evet. Peki ahşap neden tercih ediliyor olabilir?
Son zamanlarda sadece ülkemizde değil, dünyada da ahşap artık sağlık açısından zararlı olmadığından dolayı tercih edilmeye başladı. Son zamanlarda dünyada zaten yavaş yavaş doğal yaşama dönmeye başladık. Bu organik gıdalarda olsun, organik yaşamlarda olsun. Ahşaplar da bu yüzden hayatımıza daha sık girmeye başladı. Sağlıklı olması açısından, natürel bir görüntü veriyor olmasından ve doğallık kattığından dolayı artık çok tercih ediliyor.
Evet, çok şık duruyor. Evet, her ortamda da görüyoruz artık. Yani ofisimizden dediğiniz gibi mutfağımıza varana kadar. Peki şunu da sormak istiyorum. Siz e-ticaret üzerinden ürünleri teslimatını gerçekleştiriyorsunuz. Bu sayede şunu izleyicilerimize de hatırlatalım. Yani ürün tercih ederken neye dikkat etmeliler? Ahşabın gözle görülür bir kalitesi var mı?
Şimdi ahşabın gözle görülür bir kalitesi aslında yok, ama müşterilerin daha çok ürünü tercih ederken kullanılan ahşapların fırınlı ahşap olup olmamasına dikkat etmesi gerekiyor. Ahşap canlı bir maddedir. Sürekli çalışır, hareket halindedir, yaşar.
Yaşayan bir madde.
Yani ağaç kesildikten sonra da yaşamaya devam eder aslında. Bütün ahşap ürünlerde zamanla çatlamalar olur. Fırını olmayan ahşap ürünlerde çatlama oranı daha fazladır ve ahşapta dönmeler yaşanır.
Hı hı.
Bir zaman sonra kullanılmamaya başlar. Fırınlı ahşap kullanıldığı zaman bu gibi sorunlarla çok düşük ihtimalle karşılaşırız. Bizim zaten firmamız olarak ürettiğimiz ürünlere biz 8 yıl gibi bir garanti veriyoruz.
Wow, güzel bir süre.
Sektörde bu denli uzun bir süre garanti veren tek firmayız.
Evet.
Ürünlerde kullanılmayacak hale gelecek şekilde çatlama veya dönme zaman zaman karşılaşabiliyor. Zaten fırında ahşap kullanıyoruz ama bu gibi sorunlarla karşılaştığımızda ürünün birebir değişimi sağlanmakta.
Siz her zaman devreye giriyorsunuz aslında çözüm üretmek adına.
Evet. Hı. Biz zaten üretici bir firma olduğumuz için bütün ürünlerin arkasında duruyoruz. Bir sıkıntı olduğu zaman yerinde hizmet de verebiliyoruz İstanbul içerisinde. İstanbul'a yakın illerde ürünün boyutuna göre Hizmet vermekteyiz. Küçük bir ürünse bize kargoyla geri gönderilmesini istiyoruz. Büyük bir ürünse örnek veriyorum, yemek odası takımı gibi, yatak odası takımı gibi ürünler var. Bunlara İstanbul'a yakın olan illerde yerinde destek verebiliyoruz.
Evet.
Onun haricinde diğer uzak illerde ürünün bize geri kargolanmasını istiyoruz.
Süper. Hedef kitleniz sadece İstanbul mu, İstanbul dışı mı?
Yani genel olarak tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Yurt dışında bazı projelerimiz var. Yurt dışına yeni yeni açılıyoruz. Ama genel olarak tüm dünyada hizmet verebiliyoruz diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey. Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de sektörde bizi tercih eden müşterilerimize ve burada olduğunuz için sizin ekibinize çok teşekkür ederim.
Sağ olun, çok keyifliydi. Evet sevgili izleyicilerimiz, Ahmet Bey'le olan röportajımızın burada sonuna geldik. Şimdi tekrardan sözü IVANA Sert'e bırakıyoruz.